Evet değerli dostlar, önümüzde gerçekten çok güzel bir koleksiyon bulunmakta. Ben Barış kardeşime bir defa daha teşekkür ediyorum. Dostlar, koleksiyondaki hemen hemen bütün tesbihler usta işçilikli, aykırı renklerde olan malzemeler, usta işçilikli olmayanların da işte dökümleri ünlü ustalara ait olan tesbihler. Gerçekten ben bayıldım. Kimler yok ki, işte Doğan Daş ustalar, Ali Yanka ustalar, Hüseyin Türkmen ustalar, Monşer Murat Tokay ustalar, Mustafa Yıldırım ustalar, yani Yıldızlar Geçidi Semih Dinçer ustalar. Gerçekten ben bu koleksiyona bayıldım. Gerçekten Barış kardeşimi tebrik ediyorum böyle bir koleksiyonu oluşturduğu için. Hani Nirvana'ya ulaşmış. Ben bu kanalda çok koleksiyon inceledim. Bu koleksiyon kesinlikle ve kesinlikle ilk 3'e girecek olan koleksiyonlardan bir tanesi. Dedikten sonra dostlar hemen şöyle baştan başlayalım. Dostlar, burada dökümü Zekeriya El Cezire olarak geçen sıkmalardan başlıyoruz. Barış kardeşim gerçekten böyle ağzının tadını bilen, el lezzetini çok iyi tanıyan bir kardeşimiz. Böyle gördüğünüz gibi dostlar, gümüş püskülle kombinlenmiş olan çok güzel bir tespihle başlıyoruz. Büyük ölçülerde bir tespih, gerçekten çok güzel, böyle elde çıtır çıtır çekilen harika bir tespih değerli dostlar. Hemen yanında sizin görünce tanıyacağınız çok güzel, gene gümüşle kombinlenmiş olan çok güzel bir Dabbas döküm bir tespih. Dabbas'ın dökümleri dostlar döküm olarak güzel. Hani koleksiyonunuzda bir tane bulunabilir ama hani şey olarak ne onun ismi? İşçilik olarak bir şey diyemem ama gerçekten hani böyle elinize aldığınız zaman çıtır çıtır saydırabilecek olduğunuz güzellikte olan tespihlerdir bunlar. Barış kardeşim gene bunu çok güzel bir gümüş püskülle kombinlemiş. Ben gerçekten kardeşimin elinde eskimesini diliyorum. Çok güzel bir tespih. Dostlar, hemen yanında benim böyle çıtır diye tabir ettiğim, çekerken de böyle harika el zevki bırakan Doğan Daş ustama ait olan tavla pulu Çekoslovak Katalin. Gerçekten dostlar, usta öyle bir işçilik yapmış ki hay maşallah, hay maşallah. Barış kardeşimin elinde eskimesini diliyorum. Gerçekten böyle çıtır çıtır olan bir tespih. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da görmenizi istiyorum ben. Dostlar, hemen yanında devlet sanatçısı Ali Yanka ustaya ait olan eski Alman Katalin gene. Bunlar dostlar piyano kapağı olarak geçiyorlar.
Piyano kapağı denmesinin sebebi işte o eski müzik kutuları olan piyano kapakları Katalin'den yapılıyormuş. Onlardan da bizim ustalarımız alıp böyle çok güzel aykırı renklerde harika tespihler yapmışlar. Dostlar, bu tespih ustası Ali Yanka ve gerçekten böyle efsanevi çekimi olan bir tespih. Yakından görmenizi de istiyorum. Şöyle yüzüklü bir imamesi var ustanın. Ben gerçekten bayıldım değerli dostlar. Bu arada neyse, bunu daha sonra göstereceğim size. Çok güzel bir detay göründü gözüme. Bunu ilerleyen zamanlarda göstereceğim size. Harika bir çekimi var. Şöyle elinize attığınız zaman böyle çıtır çıtır yukarıdan aşağı saydırdığınızda çıtır çıtır çekimi olan bir tespih değerli dostlarım. Gene hemen yanında Hüseyin Türkmen Usta'ya ait olan, daha önce Hüseyin Türkmen Usta'nın birkaç tane tesbihini incelemek nasip olmuştu. Hüseyin Türkmen Usta böyle aykırı renklerle tespih yapan eski Katalin Alman malzemeli, Alman Katalin malzemelerden yapmış olduğu harika bir tespih. Kendisinin imzası zaten imamede ya şu kısımda oluyor ya bir alt kısımda oluyor. Ben gerçekten ustanın işçiliğine bayılıyorum değerli dostlar. Yani işte imame, hitame, ne bileyim gibi kombinasyonları çok güzel böyle kombin yapan bir usta. Kendisinin ellerine sağlık. Çıtır çıtır çekimi olan pembe şeker diye tabir edilen çok güzel bir tespih değerli dostlarım. Gene hemen yanında dedik ya Hüseyin Türkmen Usta aykırı renkleri seviyor kullanırken, gene Hüseyin Türkmen Usta'ya ait olan altın püskülle kombinlenmiş olan harika bir tespih. Gene bakın Hüseyin Usta'nın imzası, sikkesi burada yer alıyor. Şöyle yakından göstereyim. Keşke hani bunu daha net diyebilse kamera ama siz gördünüz. Dostlar gene çıtır çıtır eski Alman Katalin olan bir tesbihimiz var. Altın püskülle kombinlenmiş olan ve gerçekten harika işçiliğe sahip olan bir tespih değerli dostlarım. Yanında, hemen yanında Faruk Yağmur Usta'ya ait olan, yanında Faruk Yağmur Usta'ya ait olan gerçekten böyle çok güzel yumurta kesim diyebiliriz buna. Yumurta kesim bir gene Alman Katalin, eski Alman Katalin malzemeden yapılmış olan, çubuk malzemeden yapılmış olan aykırı bir tespih var. Dostlar, imamedeki geçişi görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel ki anlatamam size. Hani şu renk geçişine ben bayıldım. Gerçekten çok güzel. Şöyle yakından görmenizi istiyorum. Bayıldım. Yani söylenecek söz yok. Gene hemen yanında değerli dostlar Çok değerli bir usta olan Semih Dinçer ustaya ait olan işçiliği çok güzel bir küre den yapılmış olan, miskevi habbeden yapılmış olan bir tespih var. Görüyor musunuz dostlar? Şu renkteki aykırılık, renkteki güzellik. Hay maşallah, hay maşallah. Yahu bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Semih Dinçer ustaya ait olan bir tespih. Böyle elinize aldığınız zaman çıtır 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 saydıracağınız bir tesbihtir. Bunu Semih Usta şeyden yapmış. Miskevi habbelerden yapmış. Ben bayıldım değerli dostlar. Şöyle bir sefer daha görmenizi istiyorum. Ustanın şeyi de burada. İmzası da hemen burada yer alıyor değerli dostlar. Yanında Monşer Murat Tokay işçilikli eski Belçika Katalin bir tespih. Dayımızın şeyi burada, sikkesi burada, şeyi de imzasını da Monşer Murat Tokay Usta buraya koymuş. Ben gerçekten bayıldım. Hakikaten bayıldım. Şöyle çıtır çıtır bir çekimi var. Gene ustam çift iple şeylerden geçmiş. İp deliklerinden o şekilde geçmiş habbelerin. Gene klasik işçiliği olan çift renkli bir sistem püskül kullanmış değerli dostlar. Bayıldım. Gene çıtır çıtır işçiliği olan bir tespih. Yanında dostlar daha önceki videolarımızda da hani renk süzmesi diye tabir ettiğimiz kim var burada bakın. Daha önce de göstermiştik birkaç tane şeyini. Bu Selçuk Usta'nın değil de Yalçın Kamacı Usta'nın. Gene onlar akrabalar. Hemen hemen aynı işçilikleri var. Aynı kalite. Gerçekten böyle renk süzmesi harika bir katalin tespih. Gene bunlar tabii hepsi objelerden kalan parçalardan değerlendirmek için yapılmış olan tespihlerdir. Ve gerçekten böyle harika bir kombinasyon çıkan bir tespih oluyor değerli dostlar. Ben bayılıyorum bu işçiliklere. Kendilerinin ellerine sağlık. Ustalarımızın, Yasin Kamacı ustamın eline sağlık. Hemen yanında gene Faruk Yağmur Usta'ya ait olan, kendisinin şeyi de burada. Sikkesi hemen şurada. Faruk Yağmur Usta'ya ait olan eski ateş malzemeden yapılmış olan, bakalit ateş malzemeden yapılmış olan heykel objeden ustadan da teyit alınmış bir şekilde olan çok güzel böyle işçilikli, imameli harika bir tespih var değerli dostlar. Böyle çıtır çıtır elinize alıp saydırdığınız zaman gerçekten böyle harika bir el lezzeti bırakıyor. Ben bu videoda çok fazla böyle çıtır çıtır dedim ama dostlar yani yapacak bir şey yok. Bunu hani size anlatabileceğim en şekli bu.
En net, kesin tabir bu. Böyle çıtır çıtır gene harika bir tespih. Hemen yanında güzel bir bağ tespih bulunuyor. Dostlar şimdi hani ben buna Necef diyeceğim. Birisi çıkacak diyecek ki o Necef değil bilmem ne, videoların altına türlü türlü yorumlar yazıyorlar. Bakın kullandığımız tabirler Türk tespih piyasasında kullanılan tabirlerdir. Ben de biliyorum bunun Katalin tespih olduğunu ama piyasa ismi öyle. Necef Bağı diye geçiyor. Alternatif bir ürün. Buradaki hani önemli olan şey bu malzemenin eskiliği, antikalığı. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir iş şey var. Hani antika şey, baksanıza sarhoş duruşu var. Ben çok hoşuma gitti. Çok da harika bir şey. Tespih böyle elinize aldığınız zaman artık o kadar şey olmuş ki, hani sertleşmiş ki böyle elde harika bir lezzet bırakıyor. Çıtır çıtır bir tespih. Necef bir tespih. Necef bağı bir tespih. Biz daha öncesinde videolarımızda zaten bunların açıklamalarını yaptık değerli dostlar. Gene yanında Çekoslovak Katalin denilen antika bir tespih var. Böyle yaşanmışlık zaten her yerinden belli oluyor. Harika bir işçilikle, yani işçilik demeyelim de harika bir yaşam öyküsü büyük ihtimalle bu tespihte saklıdır değerli dostlarım. Bu kazaziyeler bakır kazaziyedir. Hani gümüş değil ama güzel bir kombinasyon olmuş Barış kardeşim. Güzel zevklere sahip bir tespih koleksiyoneri en nihayetinde. Çok güzel bir tespih bizi karşılıyor değerli dostlarım. Hemen gene yanında miskevi malzemeden gene antika bir tespih var. Çok güzel böyle bakır, kocaman böyle bir tespih. Bakır kazaziye ile kombinlenmiş olan, böyle çektiğiniz zaman bu da işte o kadar eski ki çıtır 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 elde saydırılacak olan bir tespih. Ben gerçekten bayıldım. Gerçekten böyle elinize aldığınızda o sese baksanıza hay maşallah. Hay maşallah. Dostlar gerçekten çok güzel. Değerli dostlar, videonun ilk kısmını şimdilik bitiriyorum. Daha sonra ikinci kısımda daha güzel, daha böyle şey tesbihler inceleyeceğiz. Gene ustaların yıldızlar geçidi olacak. Şimdiye kadar beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Esenliklerle kalınız efendim. Saygılar.